Değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT, AYT geometri denemelerinin çözümlerini sizler için yapıyorum. Bu videoda AYT denememizin ikincisini sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Bana demiş ki yukarıdaki şekilde A noktasında bulunan kuş B noktasındaki balığa doğrusal AB yolunu izleyerek ulaşmaya çalışıyor. Kuş yolun 2 bölü 3'ü olan P noktasına geldiğinde balığın 8 birim yer değiştirip B üssü noktasına geldiğini fark ediyor. Kuş P noktasına BP üssü yolunu izleyip B üssü noktasına geldiğinde AH 9 birim, HB 12 birim, BB üssü 8 birim olduğuna göre tanjant BP üssü BP B üssü nedir demiş. Güzel. Bakalım. Yani şuradan arkadaşlar şuradaki açı benden isteniyor. Burası tanjant alfa diyelim. Tamam. Şimdi bakın burası 9, 12, 15 özel üçgen değil mi? Kuş 2 bölü 3'ünü arkadaşlar, yani 15'in 2 bölü 3'ünü şöyle sadeleştirdim. 5 5 kere 2 şurasını 10, şuraya da kaç kaldı? Burasına da 5 kaldı. Peki şuradan hemen tatlı bir tane dikme indiriyorum. Bakın hocam benzerlik yapacağım. Şuraya baktığımız zaman 5 bölü 10'dan arkadaşlar burası ne olur? 1 bölü 3 olduğu için burası 3. Bakın 5 bölü 15, 3 bölü 9. O zaman burası direkt 3, 4, 5 yazdım. Peki şuradaki açımıza ben beta dersem, bakın arkadaşlar şuradaki açı alfa artı beta. O zaman şöyle şuraya şöyle yazalım. Tanjant arkadaşlar, tanjant alfa artı beta. Tanjant alfa artı betayı arkadaşlar ben şöyle, burada zaten şuradaki değerimiz belli. Tanjant artı alfa artı beta arkadaşlar 3 bölü 4 değil midir? Şuradan yazalım. Tanjant alfa artı beta 3 bölü 4. Peki. Şimdi gelelim şurada yazalım. Hocam bunu şöyle yazacağız. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tan alfa çarpı tan beta. Peki. Hocam zaten burayı ben 3 bölü 4 olarak arkadaşlar buldum. Peki eşittir diyeceğim. Şimdi tanjant alfamız zaten bizden isteniyor. Onu yazalım. Tanjant alfa artı tan beta. Şuraya baktığımız zaman 3 bölü 12 1 bölü 4 değil mi? O zaman onda 1 bölü 4 1 bölü 4 bölü 1 eksi 1 eksi tan alfa bölü 4 olarak yazacağız. Peki şuradan arkadaşlar şunu şöyle düzenlediğimiz zaman buradan dağıtalım. Burası ne yaptı? 3 eksi 3 tane tanjant alfa bölü 4. Şunu da dağıttığımız zaman 4 tane tanjant alfa artı buradan arkadaşlar çarptığım zaman burası 1 geldi. Peki daha da düzenleyelim burasını. Hocam bu 1'i bu tarafa, bunları bu tarafa attığım zaman 2 eşittir. Arkadaşlar kaç tane yaptı? 19 mu? Şunu diğer tarafa attık. 4 kere 4 16. 10 tanjant 19 tane tanjant alfa bölü 4 yaptı. 4 kere 2'den 8 eşittir. 19 tane tan alfa. Zaten tan alfa istediği için cevap 8 bölü 19 olarak bulunur. Yani birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıktı. Tamam arkadaşlar. Birinci sorumuz bu şekilde geldi. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki merkezleri doğrusal olan O, O1 ve O2 merkezi birim çemberler verilmiştir. O1 ekseni x ekseni olan dikme ayağı H1 ve O2 noktasının x ekseni olan dikme ayağı H2'dir. Tanjant alfa yani O1 O H1 tanjant alfa 3 bölü 4 olduğuna göre bizden arkadaşlar alan O1 H1 tam şuradaki alan isterim. Güzel. Şimdi madem bu birim arkadaşlar birim olduğu için burasını kaç alacağız? Burası 1. Burası 1. Yine burası 1. Burası 1. Peki şunu yazdık. Şu tanjant alfa dediği yer şurası tanjant alfa. Yani 3 bölü 4. Ben buraya 3 tane M dersem hocam buraya ne diyelim? 4 tane M derim. Peki 3M 4M demek ki burası 5M oldu. Peki 5 tane M 2 mi? M 2 bölü 5. Tamam. Devam edelim. Şimdi benden istenilen arkadaşlar şimdi şuraya baktığımız zaman buraya baktığımız zaman burası 4M. Bakın eşite eşit. 4M ise burası da 4M. O zaman 3M ise bu orta tabandan burası 6M olur. 1 bölü 2 de diyebilirsiniz. Peki şuradaki alan istenmiyor mu? Yazalım alanımızı. Bu bir yamuktur. Dik yamuk alt taban artı üst taban. Yani 9M çarpı 4M bölü 2. Şuradan sadeleştirdim. Burası 18 tane M kare bizden isteniyor. Hocam şuradan M'yi 2 bölü 5 bulmuştum zaten. 18 çarpı 2 bölü 5'in karesi de 4 bölü 25 yapar. Sadeleştirme var mı? Yok arkadaşlar. 18 çarpı 4'ten 72 bölü 25 yaptı. Yani benim ikinci sorumun cevabı A şıkkı çıkmış oldu. Gelelim üçüncü sorumuza. E ve K orta noktalar olmak üzere 3 adet eşkenar üçgenden oluşan bir yapı görülmekte. Bu yapıyı oluşturan en küçük eşkenar üçgenin alanı 9 kök 3 santimetre kare olduğuna göre yapının çevresi nedir? Hocam ben şuraya K, şuraya K, şuraya K. Buraya arkadaşlar orta nokta olduğu için demek ki burası da K'dır. Etti 2K. Burası 2K, burası 2K, burası da 2K. Demek ki burası artık 4K, burası 4K. Peki. Şimdi bana şu eşkenar üçgenin alanını ne olarak vermiş hocam? K kare kök 3 bölü 4. Çünkü eşkenar üçgen ya arkadaşlar. 60'ları şöyle yazalım. Hepsi eşkenar üçgen. Hocam bunu neye eşleyeceğim? 9 kök 3'e eşleyelim. Şuradan kök 3'ler gitti. K kare eşittir 36. K eşittir 6. Peki benden yapının çevresi isteniyor. Şöyle bir bakalım. Şuradan 4, 8, ondan sonra burası 10, 12, 13, 14, 15K benden isteniyor. 15 çarpı 6'dan da cevabımız ne gelecektir? 90 gelecek. Yani 3. sorumuzun cevabı D şıkkı çıktı.
Geldik dördüncü sorumuza. Demiş ki arkadaşlar şurada paralellikler vermiş. Güzel. AN şurası ile şurası birbirine eşit. Yukarıdaki çadırın ön yüzeyi ABC üçgenidir. ABC üçgenin ağırlık merkezi G noktasıdır. Güzel. FK 2 birim. Tamam, o da güzel. Ondan sonra demiş ki çevre ABC 36 birim olduğuna göre çadırın ön yüzeyindeki kırmızı boyalı alanın çevresi benden isteniyor. Güzel. Şimdi dostlar, madem burası ağırlık merkezi ya, ben şunu şöyle devam ettirdiğim zaman 1'e 2 oranı yok mu? Evet. Peki o zaman ben şunu şöyle 1, 1'e 1 olarak ayırabilirim. Doğru mu? Doğru. Çünkü şurası da eşit arkadaşlar. 1'e 2 oranı ya, ben şuraya T, T, T dediğim zaman. Peki o zaman burası 1 ise burası da 1, burası da 1. Neden? Çünkü arkadaşlar 1 bölü 2, 1 bölü 3 bu tarzda bu şekilde geliyor. Yani A buraya, hatta A diyelim. Burası 2A, burası 3A. Buraya da B, 2B, burası da 3B dersiniz. Tamam mı dostlar? Bakın 1 bölü 2 oranı. Orta taban A'ya, burası 2A. Bu şekilde söyledik. Güzel. Şimdi devam edelim. O zaman burası da 1'e 1 diyebiliriz. Yani bunlar arkadaşlar orta tabandır zaten. Güzel. Çevre ABC yazalım hocam. Çevre ABC'yi toplayalım. 3A, 3B, 3A artı 3B artı 1, 2, 3, 4, 6 eşittir 36. Hocam 3A artı 3B eşittir. Buradan 30 geldi. Yani A artı B eşittir. Ne geldi hocam? 10 geldi. Peki. Şimdi devam edelim. Benden istenilen nedir? Bakalım arkadaşlar. Kırmızı bana diyor ki çadırın ön yüzeyindeki, yani A2 3A artı 3B artı buradan da 2 geldi. İşte benden bu isteniyor. Zaten A artı B 10'du. 3 tane A artı B 30 olur. 30 artı 2'den cevabımız 32 olarak bulunur. Yani benim dördüncü sorumun cevabı B şıkkı çıktı. Geldik 5. sorumuza. Şekil 1'de verilen ABCD dörtgen iç açıortayla çizilerek KLMN dörtgen elde ediliyor. Şekil 2'deki elde edilen KLMN dörtgenin köşegenler çizilerek elde edilen açı ölçülerine göre X, Y açılarının ölçüleri toplamı nedir? Şimdi şunları şöyle arkadaşlar şuradan şöyle yazalım. Ben buraya arkadaşlar ne diyeyim, X, X, Y'ye demeyelim. Çünkü burada X, Y kullanmış. O zaman şuraya tekrardan A, A, şurası B, B, C, C, şurası da D, D. Dörtgenlerin iç açılar toplamı 360 olduğu için şunları toplayabilirsiniz. Yani 2A artı 2B artı 2C artı 2D eşittir 360. O zaman A artı B artı C artı D eşittir 180. Bu bir. Ondan sonra bakın arkadaşlar şuradaki açıları kullanabilirsiniz. Bakın şuradaki açı nedir? 180 eksi A artı D.
Buradaki açı da aynı şekilde 180 eksi A artı D. Burası da 180 eksi B artı C. Burası da 180 eksi B artı C. Şimdi dostlar bakın KLMN dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı birbirini 180 dereceye tamamladığı için biz arkadaşlar bunun ne olduğunu, bir kirişler dörtgeni olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şunun çevresinden tatlı bir tane kirişler, şöyle kirişler dörtgeni geçelim. Bitti. Hocam 30'un gördüğü burası 60 ise zaten x 30'dur. Y'nin gördüğü arkadaşlar 40'ın gördüğü 80'dir. O zaman bu da 40'tır. Çok basit aslında. Yani x 30, y de 40, toplam 70 oldu. Önemli olan arkadaşlar o kirişler dörtgenini görebilmekte. Tamam dostlar. Bakın tekrardan söylüyorum. Dörtgenler iç açılar toplamı 360 A artı B artı C artı D 180. Buradan şöyle yazdığımız zaman karşılıklı açı 180'e tamamladığı için, yani şunları ikisini toplayın arkadaşlar, 180'e eşlediğimiz zaman zaten karşılıklı açılar birbirini 180 derece tamamlıyorsa biz orada ne vardır diyoruz? Kirişler dörtgeni. Peki kirişler dörtgeni olduğu için buradan 30'un gördüğü ile x'in gördüğü eşit olduğu için arkadaşlar x 30'dur. Y'nin gördüğü de 40. Burası da y 40'tır. Toplam 70 oldu. Gelelim 6. sorumuza. 36 tane eş parçaya bölünmüş olan ABCD eşkenar dörtgen bir şekil bir kartonun EFKL kısmı kesilip şekil 2'deki gibi 4 eş parçaya ayrılıyor. Ayrılan bu 4 parça şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor ve bir fotoğraf için çerçeve elde ediliyor. Şekil 2'deki 4 parçanın çevreleri toplam 80 santim. FL 8 kök 3 santim olduğuna göre NT uzunluğu nedir demiş. Güzel. Şuraya hemen şöyle başlayalım. Şuradan arkadaşlar bir tanesine T diyelim. Şurası T, T, burası T, burası T, burası T, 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 T. Bakalım. 4, 8, 10. 10T. 4 tane olduğu için 40T. 40T, 80, T eşittir 2. Çünkü bana bunun çevresini arkadaşlar 80 vermiş. Peki bana FL uzunu 8 kök kaç vermiş? 8 kök 3 vermiş. Hemen onu şöyle gösterelim. Şu birinci şekilde göstersek daha güzel olur. Şöyle arkadaşlar FL şurası. Hocam ben T'yi kaç bulmuştum? 2, 1, 2, 3, 4. Burası 8. 1, 2, 3, 4. Burası da 8. Burası 8 kök 3. Zaten bize vermiş değil mi? O zaman şuradaki açının aslında 120 derece olduğunu söyleyebilirim. 8, 8, 8 kök 3 özel üçgenden. Peki devam edelim. Şimdi buraya gelelim. İkinci şekilde şöyle diyeceğim. Hocam ben şunu şöyle devam ettireyim. Şuradan da şöyle devam ettireyim. Bakın benden işte şurasına x diyelim. Hocam burası kaç yaptı? 4 birim. 2, 4, 6, 8. Burası 8. Aradaki açı şurası 120 ise yöndeş açıdan burası da 120. O zaman şu üçgenimizi arkadaşlar şuraya çizelim.
Şuraya çizdiğimiz zaman bir kenarımız 4, bir kenarımız 8 ve aradaki açımız 120. Burası arkadaşlar bizden isteniyor. Bakın şu şekli şuraya çizdim. Peki biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Şöyle dışarıdan üçgen çizin demiştik. Burası 60, burası 30. 90'ın gördüğü 4, 30'un gördüğü 2, burası da 2 kök 3. İşte bizden istenen x bulalım. X kare eşittir 10'un karesi 100 artı 2 kök 3'ün karesi de arkadaşlar 12. X kare eşittir 112 yani acil servis. Ve buradan x ne gelecektir? 4 kök 7 olarak bulunacaktır. Cevabımız D şıkkı çıkmış oldu. Şöyle bakabilirsiniz. İlk önce ne yaptım? Arkadaşlar şunun çevresini hesapladım. 40'ta 80. T2. Sonra buraya geldim. Burası 8. Burası 8. Zaten 8 kök 3 vermişti. Bu 30 30 20 özel üçgenidir. Sonra buraya geldim. Burası 8. Burası 2 tane arkadaşlar olduğu için burası 4. 4, 8 aradaki açı 120 olan bir üçgen oldu. Ondan sonra ne yaptım? Sonra arkadaşlar 120 derecelik dışında 90 oluşturdum. Pisagor yaptım. 10'un karesi artı 2 kök 3'ün karesinden bu şekilde geldi. Ya da hocam ben buradan kosinüs teoremi yapmak istiyorum diyorsanız da oradan da bulabilirsiniz. Gelelim şuna. 7. soruda diyor demiş ki merkezleri aynı olan iki daireden büyük olanı T noktasına ayna düzlemde T'dir. Işık kaynağından gelen ışın T noktasına aynaya çarpıp yansımaktadır. Işın A ve B noktalarına küçük daire teğet olduğuna göre dairede oluşan taralı alan santimetre kare cinsinden hangisidir demiş. Güzel. Hemen şöyle yakınlaştırmamı yapayım. Şimdi bana AT'yi kaç vermiş? 2 kök 3. O zaman BT de 2 kök 3'tür. Tamam. Sonra ATK. ATK. Şurası arkadaşlar ATK açısı. Bana şurayı 60 vermiş. Tamam, şurası 60. Yansıdığı için burası da 60. Demek ki şu aradaki açı da 60. Merkezden teğetleri çizelim. Merkezden teğetleri çizelim hocam. Şöyle. Merkezden teğet çizelim. 90. Ondan sonra şuraya baktığımız zaman bakın şöyle şunları da şöyle çektiğim zaman arkadaşlar bu da buraya geldi. Devam edelim. Şuradakinden de şuradaki yarıçapı da çizeyim. Ve bakın dostlar şuradaki alanımıza A, şuradaki alanımıza A, şuradaki alanımıza A diyebiliriz. Peki şu pembe alana B, şu pembe alana da yine B diyelim. Ve şuradaki alana da arkadaşlar şunlara da C, C, şurası da zaten C. Şimdi o zaman hemen sırayla söyleyelim. Şuradaki A alanımı hesaplayabilirim. Bakın arkadaşlar şurası 30, 60, 90 geldi. Dikkat ettiniz mi? Burası 30'a 30. Şurası 60 oldu. 60'ın gördü 2 kök 3 ise 30'un gördü burası 2. Burası 4 geldi. Burası da yine 2 geldi. Peki hemen şöyle arkadaşlar A alanı hesaplıyorum. A alanı nedir? Bakın şunu şöyle çizdiğim zaman 120 derecelik yay dilimden yani pi çarpı yarı çapımız kaç arkadaşlar? Yarı çapımız dikkat ettiyseniz 2. 2'nin karesi 4.
Ondan sonra kaç yaptı hocam? Buradan dedik ki şurası 4 yapar değil mi? 4. 4'ün arkadaşlar karesi. Bölü. Kaç derecedir hocam? Şunu şöyle çizdiğim zaman 30, 30, 30, 120 özel üçgenden demek ki aradaki açı 120 bölü arkadaşlar 360 yapacağınız eksi 3. Eksi şuradaki üçgen alan çıkaracağız. Yani 4 çarpı 4 çarpı aradaki açının sinüs kök 3 bölü 2 arkadaşlar bölü 2 zaten dedik. Şurası. Yani buradan A alan ne gelecek? 16 pi bölü 3 eksi şunlar gitti 4 kök 3. Buradan arkadaşlar A alanı geldi. Tekrar söylüyorum. Bakın şunu şöyle çizdiğiniz zaman burada 4, 4 arkadaşlar 4 kök 3 ve şurası bakın şu 120 derece yay diliminden ben şu üçgeni çıkardım. Buradan A alanı hesapladım. Bu 1. Ondan sonra C alanı zaten arkadaşlar basittir. C alanı şuraya yazıyorum. O da zaten pi çarpı yarıçapımız kaç? Yine yarıçapımız 120. Bakın pardon. Şuradaki açımız 120, yarıçapımız 2. Pi çarpı yarıçapımız 2, 2'nin karesi 4 arkadaşlar bölü 120 bölü 360 zaten direkt bölü 3 dersiniz. Buradan 4 pi bölü 3 geldi. Tamam. Bu da C'nin alanı. Tamam. Şimdi B artı C alanı yazıyorum arkadaşlar. B artı C alanı. Bu da ne yapar hocam? Bu da B artı C alanı. Şurada baktığınız zaman iki tane arkadaşlar şöyle. 2 kök 3 çarpı 2 bölü 2. Değil mi? Deltoid aslında. Deltoid gibi düşünebilirsiniz ya da şöyle. Şu alanı arkadaşlar şöyle ortaya ayırın. Burada yine 30 60 90 üçgenleri gelir. Yani 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2'den kaç tane var? 2 tane var. Buradan gider. Yani B artı C alanı da 4 kök 3 geldi. Peki. Ondan sonra B artı C alanı arkadaşlar 4 kök 3 ise. Peki şuradan yazalım. B artı C eşittir 4 kök 3 bulmuştum ya. Ben zaten C'nin 4 pi B artı 4 pi bölü 3 eşittir 4 kök 3 olduğunu biliyorum. O zaman hemen B ne olur? 4 kök 3 eksi 4 pi bölü 3 geldi. Peki sonuç kısmında arkadaşlar taralı alan ne olur? Bakalım taralı alan. Bakalım şöyle. Hocam burada BB 2B artı A. 2B artı A alanı. Hemen yazalım. Buradan zaten arkadaşlar 2B ne olur? Bakın 2 tane 4 kök 3 eksi 4 pi bölü 3 artı ondan sonra A alanım da zaten 16 pi bölü 3 eksi 4 kök 3'tü. Peki. Şunu da dağıttığım zaman direkt arkadaşlar cevabı yazıyorum. 8 pi bölü 3 şöyle silelim burayı. 8 pi bölü 3 artı 4 kök 3 gelecektir. Arkadaşlar çok uzun bir soru olmuş gerçekten. Yani ben cevabımı ne olarak buldum? D şıkkı buldum.
Tamam mı dostlar? Umarım anlaşılır oldu. Yani burada ilk önce ne yaptım? A alanı hesapladım. 120 derecelik yay diliminden arkadaşlar şu üçgeni çıkardım. 30 30 20 üçgeni alanı çıkardım. Buradan A 16 pi bölü 3 eksi 4 kök 3. C alanı zaten şuradaki bakın 120 derecelik yay dilimidir. C 4 pi bölü 3. B artı C alanı arkadaşlar şuradaki deltoidin alanıdır. Bakın şuradaki. Burada zaten 2 kök 3 çarpı 2 bölü 2'den 2 tane olduğu için B artı C bu şekilde. C'yi 4 pi bölü 3 bulduğum için diğer tarafa attım. B'nin alanı 4 kök 3 eksi 4 pi. 2B artı A alanı istendiği için buradan arkadaşlar şunları dağıttık. Yerine yazdığımız zaman cevabı D şıkkı buldum. Geldik 8'e. Yukarıdaki şekilde bir buzdolabının ABCD dikdörtgen biçimde kapağının açılmış hali gösterilmiştir. Kapak açık haldeyken B üssü A üssü boyunca duvara değmektedir. D noktasının duvara uzaklığı 8 birim, AB 30 birim ve AD 16 birim. Buna göre arkadaşlar demiş ki kapağı açıldığı andan itibaren değdiği ana kadar taradığı alan. Güzel. Hacim. Peki şöyle. Bakın şöyle kaba taslak şöyle bir şekil çizelim arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle bu nedir bu? Şöyle çizdiğimiz zaman. Burası zaten kaçtır? 16'dır. Bakın şurası taban olarak şöyle 16. Bunu da şöyle açmışlar arkadaşlar. Bakın şöyle bir miktar açılmış. Ve şunu bakın bu duvarmış. Şöyle, tamam mı? Bunun aynısı zaten aşağıda da var. Onu söyleyeceğim zaten. Şimdi bakın demiş ki arkadaşlar burada D noktasının duvara uzaklığı 8 birim. Duvar bu değil mi? Hocam duvar aha da burası. Buranın ne olduğunu biliyorum, 8. Peki ben bunu açtığım zaman bu buraya gelmez mi? Evet, o zaman burası da 16. Ha, bu bana özel üçgeni hatırlatıyor. Demek ki burası 30 derece, burası 90, burası 60. Ha, demek ki burası kaç? 120. İşte bakın arkadaşlar şöyle bir açılma olacak. Yani 120 derecelik yay dilimi arkadaşlar. Tabi yükseklik zaten bize kaç verilmişti? AB yükseklik de arkadaşlar 30'du. Şunu diyeceğiz. Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar bölü 3 değil mi? O zaman bunu da şöyle söyleyeceğiz. Taban alanımız zaten yarı çapımız 16, 16'nın karesi arkadaşlar. 16'nın karesi pi çarpı 16'nın karesi çarpı yükseklik 30 bölü 3 ile hesaplayacağız. Burası 10, 256 çarpı 10 2560 pi birim küp yaptı. Tamam dostlar. Bunun aynısı bakın yükseklik şöyle aldığımız zaman yükseklik 30. Şöyle arkadaşlar 16 yarı çapımız 16 120 derecelik yay dilimi olmuş oldu. Zaten bizden arkadaşlar silindirin hacmi bu şekilde gelmiş oldu. Geldik 9. sorumuza. Yine arkadaşlar şöyle bir döndürme var. Tamam, şöyle okuyalım. AC BC eşit BCA 20 derece. ABC ikizkenar B köşesi etrafında saat yönünde bir miktar döndürülerek B A üssü C üssü üçgen elde ediliyor. Şekil 2'deki gibi tamam döndürülmüş. Şekil 3 elde edilmiş. Bizden istenen x açısı. Bakın.
Şimdi dostlarım bakın şuradan hemen başlayalım. Madem bana BCA açısı, BCA açısını 20 vermiş değil mi? Şurası 20. Bu bir ikizkenar üçgense o zaman bunlar 80'e 80'dir. Tamam. Devam edelim. Şimdi burası dikkat ettiniz mi? Burası 20 derece değil mi? Peki burası 20 derece ise şurası 80 derece. Yine arkadaşlar şurası şu şunun üstüne geldiği için bakın şu şuraya geldiği için burası 80 oldu. Şurası 20 oldu. Doğru mudur? Peki şuranın şimdi üçüncü şekile gelelim. Üçüncü şekilde yine burası 20 idi. Burası 80'di. Burası 80. Bakın burasıyla burası birbirine eşit. Peki bu A üssü B ile B, B üssü ile arkadaşlar bunlar da birbirine eşit mi? Evet. O zaman buranın 80 olması için buraya 60 derece kaldı. Bakın burada ben eşkenar üçgen yakaladım. Bakın demek ki burası 60. Güzel. Şimdi şu üçgene A üssü B, C üssü üçgene baktığım zaman burası zaten 20 miydi? 20, 80, 80. O zaman 60 artı x 80 olacağı için x eşittir 20 derece gelmiş oldu. A, B, B üssünün eşkenar üçgen olduğuna dikkat edin. Yani benim bu sorumun cevabı da B şıkkı çıktı. Tamam dostlar, şöyle tekrardan bakabilirsiniz. Bakın A, B ile BA üssü eşit. 20, 80, 80. Sonra buraya baktığımız zaman şu üçgene baktığımız zaman tamamı 80 olması için buraya 60 kaldı. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğu için burası aradaki açı 60, iki kenarda eşitse o zaman bu bir eşkenar üçgendir. Sonra arkadaşlar A üssü B, C üssü üçgeninde 20, 80, 80 üçgeni yine aynısı olacak. Cevap 20 geldi. 10. sorumuza gelelim. Bana demiş ki şekil 1'de alan 4 kök 3 birim olan eşkenar üçgeni bir biçimindeki bir cisim AH boyunca iki parçaya ayrılıyor. Ayrılan parçalar şekil 2'deki gibi dik koordinat düzlemi üzerinde şekil 2 gibi yerleştiriliyor. Buna göre orijinden analitik düzlemde orijinden ve H2 üssü noktasına geçen D doğrusunun denklemi. Hemen bakıyorum. Hocam ben şuraya madem bir kenarımızı arkadaşlar ben eşkenarın alanı t kare kök 3 bölü 4 eşittir. 4 kök 3 olarak bana verilmiş. Şunlar gitti. T kare eşittir 16'dan demek ki T 4. Demek ki şurası 4, burası 4. Eşkenar üçgen olduğu için tabanı iki eş parçaya ayırır. Burası 2, 2, burası 2 kök 3. Devam edelim. Şimdi gelelim bunları yerleştirelim. Şimdi hocam burası HC üssü, bunu zaten 2 olarak biliyoruz. Şuranın kaç derece olduğunu biliyorum arkadaşlar. 60 derece. Şuradan tatlı bir tane dikme indiriyorum. 90'ın gördüğü ikisi 30'un gördüğü 1. Burası da kök 3 geldi. Peki buranın tamamı, şuranın tamamı arkadaşlar AC'nin tamamı 4 olduğu için buraya kaç kaldı? Şurası AC'nin kaç olduğunu biliyoruz. 4'tü değil mi arkadaşlar? Burası o zaman bakalım tekrardan.
Dedik ki şurası bakın diklikten dik öklit olduğu için kök 3'ün karesi 1 çarpı burası 3 olacak. Değil mi arkadaşlar? Diklikten dik öklit. Burası 3 toplamında arkadaşlar tamamı 3 olduğu için burası da 3 olacak zaten. O zaman buraya kaç kaldı? Kök 3'ün karesi 1 çarpı 3 olacak. Şöyle hata mı var bakalım. Şunu arkadaşlar şöyle düzenleyeyim. Şurası toplamında zaten 2'nin karesi 4, 1 çarpı 3 ya da buradan yaptık. Şu AC'nin tamamı 4 olduğu için AO da zaten 4'tür. Şimdi bakalım ne istiyordu? Analitik düzlemde orijinal ve H2 üstünden. Arkadaşlar bakın şuraya bir alfa dediğimiz zaman tanjant alfa nedir hocam? Kök 3 bölü kök 3 bölü 7. Yani eğimi kök 3 bölü 7 olan arkadaşlar bir doğru arıyoruz değil mi? O zaman şuraya baktığımız zaman şunu yalnız bıraktım. Bakın zaten şunlar gider arkadaşlar. Şunlar gider. Şuradan y'yi yalnız bıraktığımız zaman bakın kök 3 tane y eşittir 7x yaptı mı? Buradan arkadaşlar her tarafı böldüğümüz zaman burası kök 3. Bunun eğimi nedir? 7 bölü kök 3. Şuraya baktığımız zaman 7'ye eşittir kök 3x. Her tarafı 7'ye böldüğümüz zaman kök 3x bölü 7. Yani cevabımız bu soru için arkadaşlar ben E şıkkı buldum. Cevap şıkkında galiba B demiş. Hatanın nereden olduğunu arkadaşlar birazdan yani şeyden sonra siz de bakabilirsiniz. Bakın ben şöyle yaptım. Bir kenarımız 4 değil mi? Bir kenarımız 4 olduğu için bakın HC arkadaşlar 2 idi zaten. 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü 1, burası kök 3. Diklikten dik öklit yaptım. Buradan 1 çarpı 3'ten burası 3, burası 4 olduğu için burası 7. Buradan arkadaşlar ben cevabı E buldum. Onlar B demiş. Burada bir arkadaşlar sıkıntı var. Onu da siz de bakabilirsiniz. Geldik son sorumuza. 11. soruda demiş ki şekilde verilen ABCD kare şeklindeki bir kartonun ön yüzü pembe, arka yüzü de mora boyanmıştır. İlk adımda DC kenarı AB kenarı çakışacak şekilde D1 doğrusu boyunca katlanan şekil 2 elde ediliyor. Bir sonraki adımda AK kenarı BL kenarı ile çakışacak şekilde D2 doğrusu boyunca katlanır. Tamam. Şimdi dostlar bakın bu tarz sorularda geriden yola çıkarak bakın şöyle bunu katladığımız bakın şöyle eski haline getirin şöyle. Şunu şöyle açtığımız zaman bu nereye gelecek? Şuraya gelecek değil mi? Aynısını yukarı doğru şöyle yazdığımız zaman şöyle. Şunları şöyle yazdığımız zaman hangi şık olacaktır zaten arkadaşlar? Özellikle bakın B şıkkına baktığımız zaman bakın bir tanesi de şöyle, bir tanesi de şöyle gelecek. Yani bu şıkkı sağlayan öncülümüz B şıkkı, şıkkımız B şıkkı olmuş olur. Dediğim gibi arkadaşlar buradan şöyle açıyorsunuz, sonra bunu şu şekilde, sonra bu şekilde, fark etmiyor. Nereden açarsanız yine aynı şey gelecektir. Yani bu da 11. sorumuzun cevabı, yani B şıkkı çıkmış oldu. Evet değerli dostlar, ikinci AYT denememizi çözmüş olduk. Bazı yerlerde arkadaşlar bakın sorular çok uzun, çok uzun olduğu için en azından denemeyi fazla iyi yapmasanız da moraliniz bozulmasın. Gerçekten de çok uğraştırıcı sorular. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.